Herkese yeniden merhaba. Bugün yine bir gizemin peşinden gidiyoruz. Yani saklı kalmış bir olay, yanlış anlaşılmasın. Horner metodundan bahsedeceğiz. bin sekiz yüz on dokuzda yayınlanmış ilk kez William George Horner, yanlış hatırlamıyorsam, ya da George William Horner adında birisi. Bu kişi bu metodu aslında e, popüler kılan kişidir. Yani ondan önce de biliniyormuş. E, kendisinden yüz yıl önce falan bin yedi yüzlü yıllarda Ruffin adında Horner. Ha, Ruffin adında başka bir daha kullanmış. Hatta on üçüncü yüzyılda on üçüncü yüzyılda Çinliler tarafından özellikle e, ismini telaffuz edemeyeceğim, bir Çinlinin kullanıldığı biliniyor bu metodu. Bu metot ne işe yarıyor? Önce bir örnek yapalım. Olur mu? Rastgele bir polinom. İşte üç x küp, üç x küp artı beş x kare artı iki x artı yedi. yedi. Şimdi biz bugüne kadar belli başlı ufak tefek şeyler öğrendik. İşte bir polinomun bir polinom ile bölümünden kalanı. Hatta bir polinomun bir polinoma bölme. Böldüğümde bakkal bölmesiyle yapıyorsam kalanı ve bölüm polinomunu bulabiliyorum. Değil mi? Bu tarz şeyler. Şimdi biz bir polinomu mesela bunu x eksi ikiye bölelim. X eksi ikiye bölelim. Size şu tarz bir soru sorabilirim. Bir px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Ya da bir polinomun ikideki değeri nedir? Ya da bir polinomun x eksi iki ile bölümünden x eksi iki ile, görünüyor mu burası? Görünüyor herhalde. X eksi iki ile bölümünden kalan ve bölüm nedir? Yani hem kalanı hem bölümü sorabilirim. Değil mi? Şimdi nasıl yaparız? Normal şartlarda nasıl yaparız? Diyelim ki işte x eksi iki ile bölümünden kalanı bulmak istiyorum. X eksi iki ile bölümünden kalanı bulmak istiyorum. O zaman burayı sıfır yapan değer x yerine iki yazarım. P ikiyi bulduğum takdirde kalanı elde etmiş olurum. Doğru mu? Ya da ne yaparım? Hem bölümü hem kalanı istiyorsa ya da o an şu işlem aklıma gelmediyse bakkal bölmesi yaparım. Değil mi? Yapalım bir, yapalım. üç x küp x üç x kare çarptım. üç x küp eksi altı x kare çıkardım. Şunlar gitti. on bir x kare. Ne oldu? on bir x karede x on bir x defa var. Çarp on bir x kare eksi yirmi iki x eksi yirmi iki x. Burada ne vardı? Artı iki x artı yedi vardı. Şimdi çıkardım. Şunlar gitti. yirmi iki, yirmi dört x artı yedi. Burada kaç defa var demek ki? yirmi dört.
Yazalım yerine yirmi dört x eksi kırk sekiz. Eksi kırk sekiz çıkar. Şunlar gitsin. Artı elli beş. elli beş yapar. Yani, yani, yani. Şimdi burada şöyle yazalım. Px polinomu için Px neydi? üç x küp artı beş x kare artı iki x artı yedi. Benim Qx'im ne? Bölen polinomu x eksi iki. Bölümüm ne? Şu eşittir üç x kare artı on bir x artı yirmi dört ve kalanım elli beş. Kalan eşittir elli beş. Güzel. Şimdi Horner metoduyla nasıl yapabiliyoruz? Ona bakalım. Şurayı bir sileyim. Burada dikkatli olmam gereken şey x eksi iki için kullanacağım bu metodu. Durum değiştiğinde, yani x eksi c formu, x artı c formu ya da ne diyelim mx artı n formunda ayrı ayrı incelemem gerekebilir. Ama zaten birini yaptıktan sonra diğerlerinde biraz daha fikir sahibi olacağız. Şimdi px polinomum üç x küp beş x kare iki x artı yedi, yaz katsayılarını. üç, beş, iki, yedi. Sonra bir çizgi çektim. C kim? C iki değil mi? C iki. Şöyle. Sonra ilk başta üçü aşağıya indir. üçü indirdim. Sonra üç kere iki altı. altı ile beş topla on bir. on bir çarpı iki yirmi iki. yirmi iki ile iki topla yirmi dört. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. kırk sekiz çarpı yedi elli beş. Son satırda son sütunu ayırdım şurayı. Şimdi bu nedir aslında? Şöyle düşünün. Benim bölen polinomum birinci dereceden, bölünen üçüncü dereceden. O zaman kalan e, bölüm pardon ikinci dereceden bir polinom olmalı. Yani burası x karenin katsayısı, burası x'in, burası x üzeri, yani sabit terim. Bu da kalan. Bx polinomum üç x kare artı on bir x artı yirmi dört. Tanıdık geldi mi? Kalanım da eşittir elli beş. Güzel. Şimdi kimi yerde kolaylık sağlar, kimi sağlamaz. Ama aslında ne bulduk? Dikkatli bakın. Horner metoduyla az önceki e, bakkal bölmesinden çok daha hızlı bir şekilde bölümü ve kalanı bulabiliyorum. Aynı zamanda eğer bu yöntemde, bu yöntemin savucu, savunuculuğunu yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Hani böyle bir yöntem var, bundan haber vermek istiyorum sadece. Bundan haberdar etmek istiyorum. Bir de şöyle düşünün. x ikideki değerini, x iki için polinomun değerini hemen bulduk. elli beş. Değil mi? Bunu bulmak istesem ne yapacaktım? Şurada yerine yazacaktım. İşte ikinin kübü çarpı üç. ikinin kübü nedir? sekiz. üç ile çarp yirmi dört. Sonra ikinin karesi dört, beş daha yirmi. iki kere iki dört, yedi. Ne yaptı burası? Bu aslında P iki eşit değil mi? Ne yaptı? kırk dört, kırk sekiz, elli beş. Güzel.
Polinomun c'deki değerini P C hızlı bir şekilde bulmak için ya da x eksi c ile bölümünden bölüm ve kalanı kolay bir şekilde bulmak için Horner metodu e, kullanışlı bir arkadaş. Bir örnek daha yapalım. Sonra asıl sorumuza gelelim. Bilmiyorum soran oldu mu şimdiye kadar, tam duyamadım. Bu yöntem neden çalışıyor? Değil mi? Neden? Yani nasıl çalışıyor? Neden çalışıyor? O kadar kolay ki. Göreceğiz. Bir tane daha örnek yapalım. Bir tane daha örnek yapalım. Polinomumuz bu. Px polinomu. X üzeri beş eksi üç x küp artı dört x artı iki. Diyor ki bana x artı üçe böl. X artı üçe böl. Bölüm ve kalanı bul. Değil mi? Şunları bulmamı istiyor. Şimdi bunu bakkal yöntemiyle yapabilirim. Bakkal bölmesiyle yaptığımda bölümü kalanı bulabilirim. Sadece kalan kalanı soruyorsaydı, bu polinomun x artı üç ile kalanını soruyorsaydı x yerine eksi üç yazardım, bulurdum. Bir de ne bileyim hiç bunu sormadan doğrudan şunu sormadan P üçü sorabilirdi bize, değil mi? P üç nedir diyebilirdi. Tabii ki x yerine üç yazıp bulurum. Şimdi Horner metodunu nasıl uygulayacağım? Az önce gördük, bir ufacık bir değişiklik var. O da nedir? Bakınız bu ifade, ben az önceki yöntemi x eksi c formu için yaptım, değil mi? O zaman bunu şöyle düşünebilirim. X eksi eksi üç. Bu da ne anlama gelir? Bu da başlayalım. Katsayıları yazıyorum. bir. X üzeri beşin katsayısı. X üzeri dört yok. sıfır yazacağım onun için. X küpün katsayısı eksi üç. Ee, x karenin de yok. sıfır. X'in katsayısı dört. Sabit terim iki. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Şimdi buradaki fark ne? Sadece x eksi iki için buraya iki yazmıştık. X artı üç için buraya eksi üç yazacağım. Başka bir şey yok. Her şey devam. Aynen devam. biri aşağıya indir. Bu bir aslında bölüm polinomunun x üzeri dördün katsayısı. Bölüm polinomunda x üzeri dördün katsayısı. Sonraki x küpün, sonraki x karenin, x karenin, burası x üzeri birin, burası da x üzeri sıfırın, yani sabit terimin katsayısı. Burası da kalan olacak. Anlaşıldı mı? Bölüm polinomu için bx'in katsayılarını burada elde edeceğim. Burada da k'yı elde edeceğim. Kalanı. Bakalım. Şimdi biri indirdim. bir çarpı eksi üç, eksi üç topla eksi üç. Eksi üç, eksi üç, eksi dokuz topla eksi on iki. Pardon ya, eksi üç ile eksi üç çarp. dokuz, dokuz, eksi üç de altı. altı çarpı eksi üç, eksi on sekiz topla eksi on sekiz. Eksi on sekiz de İyi, hizalı gidiyor. Eksi on sekiz ile eksi üçü çarp. elli dört. elli dört ile dördü topla. elli sekiz. Şimdi elli sekiz ile üçü çarp. altmış olsa yüz seksen, demek ki altı eksi yüz yetmiş dört eksi yüz yetmiş dört. Eksi yüz yetmiş dört topla eksi yüz yetmiş iki. Demek ki şimdi bakın iki sonuç bulduk. Bir, bu polinomun, bu polinom ile bölümünden x artı üç ile bölümünden kalan eksi yüz yetmiş ikidir. Aynı zamanda P üçün değeridir. Eksi yüz yetmiş iki. Pardon, P eksi üçün değeridir. Eksi üçün değeridir. Eksi yüz yetmiş iki. Tabii ki bunu x yerine eksi üç yazarak görebilirsiniz. Doğru olup olmadığını görebilirsiniz. Aynı zamanda ne elde ettik? Ne bulmuş olduk? Bölüm polinomumuz. Bölüm polinomumuz neymiş? X üzeri dört eksi katsayısı eksi üç x küp artı altı x kare eksi on sekiz x artı elli sekiz artı elli sekiz. Bu benim bölüm polinomum. Bx budur. Kalan eksi yüz yetmiş ikidir. Şimdi bu vatandaş nasıl çalışıyor? Mevzu anlaşılmıştır umarım. X eksi c formu için, x eksi c formu için burada c kim? Eksi üç oldu. Eksi üçü yazdım. Polinomun katsayılarını yazdım. İlk baştakini indirdim. Sonra bununla bunu çarp, topla yaz. Sonra bununla bunu çarp, topla yaz. Sonra bununla bunu çarp, topla. Sonra bu ikisini çarp. Burada gördüm, topla. Sonra bu ikisini çarp, topla. Ne oldu? Bölümün katsayıları kalan. Bölüm polinomun katsayıları. Şimdi bu metot neden çalışır? Bahsedelim mi? Neden çalışır? iki üç dakika bahsedebiliriz. Sonra başka bir formu göstermek isterim. Sonra ax artı b ile bölümünden kalanı nasıl elde ederim? Daha sonra x eksi a çarpı x eksi b gibi bir polinomun şu ifadeye bölümünden kalan nasıl elde edilir? Horner'ın da yardımıyla, Horner'sız da. Hem onun yardımı bize bir katkı sağlıyor mu, hız veriyor mu? Yoksa o olmasa bile nasıl bulabiliriz? Onu inceleyelim. Şimdi bir itirafta bulunayım. Bunun nasıl çalıştığını anlayana kadar yöntemin kendisini kullanmak istemiyor. Yani böyle karıncalı görünüyordu. Yani çok basit. Nasıl kullanılacağı da çok basit. Gördünüz. Bir tane daha örnek yaparız gerekirse. Ama yani neden çalıştığını anlamadan zihin kabul etmedi. Öyle diyeyim. Neden çalıştığını anlayınca da şey düşündüm. Ya bu kadar mı basit? Yani bu hani ben de bulurdum, sen de bulurdun gibi şeyler geldi aklıma. Tabii son cümleye geçebiliriz. Çok üstünde durmayın. Şimdi bu yöntem neden çalışır? Ne yapıyoruz aslında? Bir bakalım. Bir Px polinomu alalım. Px polinomu a n x üzeri n, a n eksi bir, x üzeri n eksi bir diye devam ediyor değil mi? A bir, x üzeri bir, sonra a sıfır. Diğer tarafta ne yapıyorum ben?
Bir bölen polinomum var. Buna da x eksi c diyelim. Tamam mı? Sonra bir bölümüm var. Bölüm. İşte önemli kısım bu. Şöyle düşünün. Şuraya yazalım. Px'i Qx'e böldüm. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Değil mi? Şimdi bakınız birinci dereceden bir polinom, n'inci dereceden bir polinom, birinci dereceden bir polinoma böldüysem eğer bölüm n eksi birinci derecede olur. Yani b diyelim buraya. B n eksi bir x üzeri n eksi bir artı b n eksi iki x üzeri n eksi iki artı nokta nokta, şurası karışmasın. Neydi burası? B sıfır. B sıfır. Güzel. Bir de k var, kalan var. E Px neye eşit? Px eşittir Qx çarpı Bx artı k. Değil mi? Bölme algoritmasından, bölme özdeşliğinden. E peki yazalım. Yerine yazalım. Şimdi Px'i önce yazmayacağım. Önce yazmayacağım Px'i. Şimdi Qx ne? X eksi C. Bx ne? B bir x üzeri bir, pardon. N eksi birden başlayalım. B n eksi bir x üzeri eksi bir, n eksi bir artı B n eksi iki x üzeri n eksi iki artı bir tane daha yazalım. B n eksi üç x üzeri n eksi üç artı B bir x artı B sıfır. Değil mi? Artı k olacak burada. Güzel. E şimdi bak. Sadece yaptığımız şey bu. Çarpma işlemi. Parantez çarpımı yapıyorum ben. Şimdi şu ikisini çarptığımda ne elde edeceğim? Şu ikisini çarptığımda x üzeri bir var, x üzeri n eksi bir var. Ne elde edeceğim? B n eksi bir çarpı x üzeri n eksi bir. E, n. X üzeri n. Doğru mu? X üzeri bir ile x üzeri n eksi biri çarptım. X üzeri n elde ettim. Çarpmaya devam et. Şunla şunu çarp. X ile x üzeri n eksi ikiyi çarptım. X üzeri n eksi bir oldu mu? Oldu. Peki kırmızı görünecek mi acaba? Şu ikisini çarptığımda da derecesi x üzeri n eksi bir değil mi? Derecesi n eksi bir değil mi? O zaman n eksi bir parantezini alacağım. Şimdi x ile şunu çarptım. B n eksi iki x üzeri n eksi bir oldu. Eksi c ile bunu çarp. Bununki de x üzeri n eksi bir. O zaman parantezi al. Eksi c b n eksi bir x üzeri n eksi bir. Bakın bakalım anlamadığınız bir yer var mı? Ne yaptım? Şunla şunu çarptım. Kuvvet x üzeri n eksi bir oldu.
Bununla bunu çarptım. Kuvvet zaten x üzeri n eksi bir. Güzel. X üzeri n eksi bir parantezini aldım. B n eksi iki. Şunu çok büyük yazmışım. Bu indistir sadece. Havalara girme. Ha şöyle. B n eksi iki eksi c çarpı b n eksi bir. Bir tane daha yazalım ki biraz daha netleşsin durum. Sonra x üzeri n eksi iki parantezini alacağım. X üzeri n eksi iki. X üzeri n eksi iki nereden gelecek? Bakalım. X ile x ile şunu çarparsam eğer x üzeri n eksi iki olacak mı? Güzel. Yani b n eksi üç. Sonra c ile şunu çarptığımda zaten x üzeri n eksi iki. Yani eksi c çarpı b n eksi iki. Bu böyle devam edecek. Ta ki, ta ki nereye kadar? Nereye kadar? Son iki şeyi yazalım. Son ikisinde de ne kalsın? X kalsın ve sabit sayı kalsın. X kimden gelecek? Bakınız. X kimden gelecek? Eksi c ile bunu çarptığımda gelecek değil mi? Eksi c çarpı b bir. Bir de, bir de x ile şunu çarptığımda. X çarpı b sıfır. X parantezini almıştım. B sıfır. Bu neye eşit? Px'e eşit. Px'e eşit. Şimdi ne alaka ya Horner metoduyla falan? Sakin olun, derin nefes alın. Çok yavaş gidiyorum ki hani şey olmasın, kaçırılmasın. Çünkü gereksiz bir sürü, yani gereksiz demeyeyim de çok fazla terim var. Göz karışıklığına sebep olabilir. Yani çok küçük terimlerde hemen görebiliyoruz. Şu an genelleme yaptığımız için böyle. Bakınız. İki polinom birbirine eşit. Polinom eşitliğini hatırlıyor musunuz? Dereceleri eşit olan terimlerin katsayıları birbirine eşit. Nedir bu? Bak x üzeri n, x üzeri n. Öyleyse ne anlarım ben buradan? Ne anlarım ben buradan? Şöyle geniş geniş yazmak istiyorum ya. Şuraya yazmak istiyorum. X üzeri n, x üzeri n. Öyleyse A n, B n eksi bire eşit. A n eşittir B n eksi bire. Sonra bak A n eksi bir. A n eksi bir. Neye eşit? Neye eşit? X üzeri n eksi bir değil mi derecesi? Şöyle göstereyim. X üzeri n eksi bir, x üzeri n eksi bir. Demek ki A n eksi bir buna eşit. B n eksi iki, B n eksi iki eksi C çarpı B n eksi bir. E buradan A n eksi bir, hatta pardon B n eksi iki yalnız bırak. B n eksi iki eşittir. Bunu bu tarafa attım. A n eksi bir artı C çarpı B n eksi bir. Bunu bu tarafa attım. Artı, şunları çok büyük yazıyorum. N eksi bir artı C çarpı B n eksi bir. Bakınız.
B n eksi ikiyi bulduk. B n eksi biri zaten bulmuştum. Onun yardımıyla buldum. Sonra bakalım. X üzeri n eksi iki, x üzeri n eksi iki. X üzeri n eksi ikinin katsayısı ne? A n eksi iki eşittir. Buraya eşit. Değil mi? B n eksi üç eksi c çarpı b n eksi iki. Buradan ne anlarım ben? Bunu bu tarafa at. B n eksi üç eşittir A n eksi iki artı c çarpı b n eksi iki. Son olarak şeyi yazalım. Sabit terim ne? A sıfır. A sıfır. Sabit terim ne? Sabit terimi yazmamışız arkadaşlar. Sabit terimde eksi c eksi c b sıfır artı k. Güzel. Px polinomunda sabit terim ne? A sıfır eşittir eksi c çarpı b sıfır artı k. K yalnız bırak. K eşittir. Eşittir A sıfır artı c çarpı B sıfır. Güzel. Şimdi bu bana ne anlatıyor? Tamam mı? Böyle bir şey. Bu, bu aslında yaptığımız metodun şey hali, satırlara dökülmüş hali. Normalde aslında yaptığımız şey şu. Burada nedir? A n, A n eksi bir, A n eksi iki, nokta nokta nokta, A sıfır. Sonra diyorum ki ben, diyorum ki işte benim C burada. Tamam mı? A n'i indir. A n'i indir. Ha şurayı da ayıralım. Şöyle de ayıralım isterseniz. Şöyle. Güzel. Şurada da bir tane var. Bakınız bu bölümün B n eksi bire eşit. Değil mi? Burada da söylemiştik zaten. Burası B n eksi ikiye eşit. Burası B n eksi üçe eşit. Nokta nokta nokta. Burası K'ya eşit olacak. Şurası da K'ya eşit olacak. Ondan bir önceki B sıfıra eşit. E, şimdi bakınız. Ne yapıyorum? A N ile C'yi çarp. A N, C çarpı A N. A N dediğimiz kişi aslında B N eksi bir değil mi? C çarpı B N eksi bir. Şu ikisini topla. Bakınız şu ikisinin toplamı bunu veriyor mu? C nerede? Ha, C B N eksi bir, C çarpı B N eksi bir artı A N eksi bir. Hop. Şurayı verdi. Sonra C ile B N eksi ikiyi çarp. C çarpı B N eksi iki. Şu ikisini topla. Bakalım B N eksi üç neye eşitmiş? B N eksi üç, A N eksi iki artı C çarpı B N eksi iki. Bu şekilde devam ediyor. Son satırda da C çarpı B sıfır bu ikisinin toplamı K'yı verecek.
Riskli bir video. Yani bunun sebebini öğrenmek istemeyebilirsiniz. Gayet doğal. Öğrenmek benim hoşuma gitmişti. Bunu bir beyin jimnastiği olarak düşünebilirsiniz. Bir bakın bakalım hoşunuza gidecek mi, gitmeyecek mi? Şimdi Horner metodu aslında çok doğal bir sebepten ötürü çalışıyor. Yani parantez çarpımı yapıyorum ve dereceli, dereceleri eşit terimlerin katsayılarını birbirine eşitliyorum. Dereceleri aynı olan terimlerin katsayılarını birbirine eşitlediğimde aslında şu yöntem şu satırın çok kolay açıklanmış hali. Anlatabildim mi? Bir tane daha örnek verelim. Sonra devam edelim. iki x üzeri dört olsun hadi. Eksi üç x küp artı dört x artı bir. Neye bölelim bunu? Neye bölelim? İşte diyelim ki eşittir x artı beşe. X artı beşe bölelim. O ses ne? X artı beş. Bölüm polinomu, kalan polinomu. İkisini bulmak istiyorum. Yaz katsayıları. Katsayıları yaz. iki, eksi üç, karenin, x karenin katsayısı sıfır, x'in katsayısı dört, sabit terim bir. İndir. X artı beş ise benim c eksi beş demektir. ikiyi indir. iki kere eksi beş, eksi on, topla, eksi on üç çarp, artı altmış beş, topla, altmış beş. Üü, çok büyüdü. altmış beş ile beşi çarp, üç yüz yirmi beş. üç yüz yirmi beş, eksi üç yüz yirmi beş, eksi üç yüz yirmi beş, topla, eksi üç yüz yirmi bir. Son olarak çok eğri yazdım. Şurası şöyle gidiyor. Şurası şöyle. Hah. Güzel. Son olarak eksi üç yüz yirmi bir ile eksi beşi çarp. bin beş yüz beş ile yirmi biri çarp. bin altı yüz beş artı bin altı yüz beş. bin altı yüz beş. Bir ekle bin altı yüz altı. Oo. Demek ki şimdi şöyle bir şey var. Soruda bize p eksi beşi sorsa biraz zor bir uğraş. Değil mi? Burada ne buldum ama? Şu an bölüm polinomu, bölüm polinomu bx eşittir. Kalanım, önce kalanı yazalım. Kalan bin altı yüz altı. bin altı yüz altı. Bölüm polinomum ne? iki x küp artı, pardon, eksi, eksi on üç x kare artı altmış beş x eksi üç yüz yirmi bir. Güzel. Bölüm polinomum bu. Kalan polinomum bu. Son olarak söylemek istediğim şey şu. Px polinomunu, Px polinomunu Mx artı n, mx artı n formunda bir şeye böleceksem ne yapmam icap eder? Aradaki fark, Horner metoduyla arasındaki fark ne olur? Şöyle diyeceğim bu sefer, bakınız. M parantezini al burayı. M parantezinde x artı n bölü m çarpı m. Doğru mu? M parantezini aldım. Dağıtırsam yukarıdaki. Px. Ne olacak bu? Qx artı k. E şimdi ben Horner metoduyla şuna bölmeyi biliyorum değil mi? Burası ne olacak? Eksi n bölü m olacak. Neyi bulacağım? Neyi bulacağım? Qx mi dedim, b diyecektim. Neyse fark etmez. Şimdi bulduğum şey aslında, bakınız burayı bulacağım değil mi? B bir x diyelim buraya. Birinci bölüm. Birinci bölümü bulacağım. Px'i Horner metoduyla şuna böldüğümde bir bölüm elde edeceğim. Ama bu bölüm, bu bölüm benim asıl aradığım bölümün m katı değil mi? B bir x eşittir m çarpı Qx'e. O zaman ne yapacağım? Bulduğum bölümü m'ye böleceğim. Katsayılarını böleceğim tabii ki. M'ye böl ve kalanı, e, bölüm polinomunu bul. Hep Qx'e bölen demiştik ama umarım değişen bir şey yok. Son olarak bu forma bir örnek verelim ve bitirelim artık. Evet, az önceki polinomumuzu iki x eksi bire bölelim. Şimdi ne demiştik? Ne demiştik? Px'i iki x eksi bire çarpı bx. Bak Qx bu. Yine aynı şeyi yaptım. Bx artı k. K ya da kx fark etmez. Şimdi buna bölmektense şöyle bir şey yaparım. iki parantezini alırım. X eksi bir bölü iki çarpı iki bx artı k. Değil mi? Eğer ki ben polinomu Horner metoduyla şuna bölersem asıl elde edeceğim bölümün iki katını elde edeceğim. O zaman ne yaparım? Katsayıları ikiye bölerim. Olur biter. Yapalım. Katsayıları yaz. iki eksi üç, x karenin katsayısı sıfır, x'in katsayısı dört ve sabitlerim bir. Şimdi indirdim. Ne yapacağım buraya? X eksi bir bölü iki. O zaman bir bölü iki aldım. ikiyi indir. iki kere bir bölü iki bir. Topla. Eksi iki. Eksi iki çarpı bir bölü iki. Eksi bir. Topla. Eksi bir. Eksi bir çarpı bir bölü iki. Eksi bir bölü iki. Topla. yedi bölü iki. yedi bölü iki çarpı bir bölü iki. yedi bölü dört. Topla. on bir bölü dört. Ayır burayı. Bu benim kalanımdır. Kalan. Şimdi ne demiştik hatırlıyor musunuz? Bu bulduğum sonuç aslında aradığım sonucun iki katı. O zaman şimdi bunu ikiye böl. bir, ikiye böl, eksi bir, ikiye böl, eksi bir bölü iki, ikiye böl, yedi bölü dört. Yani benim bölüm polinomum burası ne olacak? X küp.
Ee, x küp eksi bir x kare eksi bir bölü iki x artı yedi bölü dört. Düzgün yazalım. Bx neymiş artık? Bx'i biliyorum. X küp eksi x kare eksi bir bölü iki x artı yedi bölü dört. Kalan neymiş? on bir bölü dört. İnanmayan ne yapacak? İnanmayan normal yöntemlerle x yerine bir bölü iki yazacak. X yerine bir bölü iki yazacak. Kalan doğru mu? Kontrol edecek. Bakkal bölmesi yapacak. Bölüm doğru mu? Onu kontrol edecek. Umarım keyif almışsınızdır. Bundan sonra daha uzatmak istemedim. Şunu göreceğiz. Bu da çok keyifli. X eksi a çarpı x eksi b. Polinomlar çok keyifli bir konu. Polinomun buna bölünmesi. Hatta yine Horner metodundan faydalanacağız. Onunla ve onsuz nasıl işlemler yapabiliriz? Buna bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ödevleri de yarın cevaplayacağım.